Herkese merhaba. Bugün oda turu yapacağız ki bu kadar zaten. <laughs> Giriş kısmını gösterdim. Girişte bir e, şifreyle içeri giriyoruz. L şeklinde bir koridor var. Şimdi bu koridorda çok önemli bir şey var. Şu an önce bu konuya değinerek başlamak istiyorum. Çünkü Türkiye zor günlerden geçiyor bu konu hakkında. Hepimiz çok üzgünüz. Bu yüzden bu konuda bilinçli bir ülkenin nasıl olduğunu size anlatmak istiyorum açık konuşmak gerekirse. Yani yangın konusunda bilincin ne kadar yüksek olduğunu burada göstermek istiyorum. Aslında göstermeye başladım. En başta gösterdiğim şeritler bizi acil çıkış merdivenlerine götürüyor. E, acil çıkışları da gösteririm. Acil çıkışların birisi ana kapıdan, diğeri arkada bir tane daha var. Oradan yapılıyor. Odaların içinde, her odanın içinde, her odanın içinde arkadaşlar şu şekilde en başta acil çıkış tabelası var. Şöyle yapalım. Şu şekilde acil çıkış tabelası var. Daha sonra şurada acil çıkış planı var. Şurada gösterdiğim gibi bir tane merd- yangın merdiveni şurada, bir tane yangın merdiveni şurada. İki tane acil çıkış var ve koridorlarda dediğim gibi şeritler var. Bu şekilde acil çıkış planı var. Burada bir adet el feneri var. Tavanımızda yangın söndürücü, yangın alarmı şu galiba ve e, duman dedektörü bulunuyor. Aynı zamanda şurada da bir adet yangın tüpü var. Ve bu her odada olması gereken şeyler olarak, yani muhtemelen yönetmelik olarak geçiyor. Keşke aynı özveri bizim ülkemizde de olsa. Şimdi oda tanıtımına geçmek istiyorum. <laughs> Gösterdiğim kadardı bu arada oda, gerçekten şaka yapmıyorum. <laughs> Burası Goshiwon adı altında e, bir oda. Yurt gibi düşünebilirsiniz. E, yani bir katta gösterdiğim gibi birçok oda var. Ve bu odalar tek kişilik, içerisinde tuvaletleri olan odalar. Tuvaletleri, çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, mikrodalgası, işte yatağı, dolabı, masası olan bir e, cümlenin başını unuttum. <laughs> Ah. Her neyse. Tekrar alalım. Buralar içer, bu her bir odanın içerisinde. Kusura bakmayın, dışarıda birisi temizlik yapıyor ya da şey yapıyor. Mutfağı da o yüzden gösteremedim. Mutfağı da göstereceğim. Mutfak dışarıda, ortak mutfak var. Geri kalanı da tamamen odanın içinde. Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi aynı zamanda kurutma makinesi. Bulu, e, bulaşık makinesi yok tabii ki. E, buzdolabı, mikrodalga fırın, dolap, masa, sandalye, yatak, ayakkabılık her odada olması gerek diyebiliyorum. Her odada olan şeyler olması lazım. Ee, onun dışında göstereceğim şeylerin hepsi bana ait. Mutfağı, mutfakta ortak mutfak birazcık küçük. Bu sistem Goshiwon sistemi adı verdiğimiz sistem. Goshiwon sistemi adını <laughs> bir saniye. Bu sistem Goshiwon adı verilen bir sistem. Ve ne kadar ödediğimden falan vesaire bahsedeceğim hepsinden. İnşallah ses kısmını falan kapatmıyorumdur. Hala bu kameraya alışabilmiş değilim. <laughs> Neyse. E, odamı bayağı düzenledim size göstereceğim diye. <laughs> Yani bayağı derken pislik içinde yaşamıyordum tabii ki. Temizdi de. <laughs> Toparladım tekrardan. O zaman küçük oda turumuza başlayalım. Girişi gördünüz zaten. Girişimiz buradan. Kapıda dijital şifreli sistem var. Ee, şifreyi şöyle göstereyim. Şurayı açıyorsunuz. Allah. Hayır, burayı açmıyorsunuz. Önceki kaldığım yerde burayı açıyordunuz. Buraya basıyorsunuz. Sonra arkada şifreyi giriyorsunuz. Yıldıza basıyorsunuz. Buraya tekrar basıyorsunuz. Bu şekilde olması lazım. Ya da bazı sistemlerde burayı açıyorsunuz. Tuş buranın içinde oluyor. Bu şekilde. Kapımız dijital, tatlı, son model bir kapı. Daha sonra girişte bizi şöyle bir ayakkabılık karşılıyor. <laughs> Özür dilerim. Duvara yaslandığım halde bu kadar olabiliyor. Doğa, e, odaya girdiğimizde bizi şöyle bir ayakkabılık karşılıyor. Ayakkabılığın içinde ne var? Bilin bakalım. <laughs> Şu en alta ayakkabılarımı çıkardığım poşetleri koydum tekrar ayakkabılarımı koyarım diye. Ve kalanı da ayakkabılarım. üç adet Converse, bir adet spor ayakkabı. Converse'ler de spor ayakkabı ama yani yürüyüş ayakkabısı diyelim. Burada bir bu var. <laughs> Burada bir bu var. Evet, çok güzel konuşuyorum bugün gerçekten. Daha sonra burada lavabom olduğu için buraya el havlumu koydum. Çıktığımda rahat ellerimi kurulamam için. Şöyle lavabonun içinde şöyle bir şey var ama hem yüksekte hem de ne kadar hijyenik olur bilemediğim için onu tercih etmedim. Şunu ben Daiso'dan aldım. Ve hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Güya şey için almıştım. Ee, yıkandıktan sonra delikten saçları toplama için fotoğrafı vardı aldığım şeyin üstünde. Allah. Öyle bir şey olmuyor. Saçlara asla erişemiyorum onunla. Saç maç alamıyorum. Yok öyle bir şey. Kanmayın, almayın. Ama yerden çöp möp alabiliyorsunuz. O, onun amaçlı kullanırsanız alabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil.
Daha sonra şurada bu odanındı zaten. Klima kumandası da içerisindeydi. Bu lambaların kumandası fakat pili yok. Ben de pil almadım. Dolayısıyla kullanmıyorum. <laughs> Kullansam çok işe yarayabilir. Bir adet koku var. Kokuyu da ben almadım. Odada kendisi vardı ki bitmek üzere. Daha sonra şöyle döndüğümüzde bir adet ayna bizi karşılıyor. Bu boy aynasını aşırı çok kullandığımı söyleyemeyeceğim açıkçası. Yani üstüme bakmak istediğimde vesaire kullanıyorum ki zaten çoğunlukla şunlar kapatıyor. Burada iki adet askım var. Bunları ben aldım. İnşallah çıkartırken buraya bir şey yapışmaz. Çünkü yapışırsa bana ceza kesebilirler. <laughs> Ama askıya çok ihtiyacım vardı. Çünkü bu montları sürekli dolaba as çıkar as çıkar yapmak çok zor oluyordu. O yüzden böyle bir askıyla çözüm buldum ki çok güzel bir çözüm oldu. İki mont astım. Şurada bir adet de gömleğim var. Buraya geldiğimde montlarımı asabiliyorum. Ben aldım. Montlarım. <laughs> Sonra buradan dönüyoruz. Burada lavabom var. Lavaboyu şöyle göstereyim. Şuradaki gene şeyi ben aldım. İnşallah o da yapışkanını şey çıkartmaz. Sorun çıkartmaz bana. Sonra şunu ben aldım. Bunları hep Daiso'dan alıyorum. Şunu buradan aldım. Şöyle lavabomuz var. Çöp kutusu aldım. Daiso'dan gene. Ve burada şöyle bir sistem var. Kore'de duşakabin sistemi yok. Şöyle göstereyim, anlatacağım. Ve kapatalım. Kore'de duşakabin sistemi yok. Yani şöyle yok. Çok lüks dairelerde ya da son artık şey olan dairelerde, son yapılan veya yenilenen dairelerde. Ya en azından benim gördüğüm kadarıyla, net ve kesin konuşmayayım. Duşakabin sistemi çok yok. Bir tane arkadaşım yeni bir eve taşındı mesela. Onun bile duşakabini yarım. Yani yarısı açık duşakabinin, yarım cam var. Ayrı olarak o şekilde oluyor olduğunda. Burada lavabonun özellikle küçük alanlarda, küçük odalarda lavabonun giderine gider denir diye düşünüyorum. Lavaboya bağlıyorlar hortumunu. İki işlevi sahip oluyor bir tane musluk. Hem duşu yani tuvalette ortada alıyorsunuz direkt. Nasıl açıklayabilirim başka bilmiyorum. <laughs> Yani direkt hani şey açık alıyorsunuz ve bütün tuvalet ıslanıyor. Hiç güzel bir sistem değil. Duşakabinini özledim. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Tuvaletimiz de bu şekilde hemen sol tarafta oluyor. Hemen sol tarafta kalıyor. Ve sonra buraya geldiğimizde hemen burada bir adet <laughs> mikrodalgamın üstünde e, abur cuburlarım, Türkiye'den getirdiğim ceviz, fındık. Şu kapları da Türkiye'den getirmiştim. İçinde yemek vardı. Artık yok. <laughs> Şöyle kahvem, içinden iki tane mi üç tane mi ne içtim, asla bitiremiyorum. Şurada fıstık ezmem. Bu üçüncü ya da dördüncü fıstık ezmem arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> İlk yediğimde hiç güzel değildi. Hiç güzel gelmemişti ama sonra bağımlısı oldum. Burada bir adet mısır gevreğim ve mikrodalga fırınım var. Daha sonra altında buzdolabım var. Şöyle gösterebilirim. Şöyle bir adet buz var. Bu buz neden var diye sorarsanız şundan var. Şunun için. Bunu bardağa döküyorsunuz ve mis gibi bir adeniz oluyor. Eğit mi denir ya da. <laughs> Burayı göstermeyelim bence. Ee, dolabın alt kısmı birazcık dağınık olduğu için <laughs> onu göstermeyeceğim ama içinde işte çilek, elma, işte süt, ekmek, lavaş ee, gibi şeyler var yani o şekilde. Burada bir adet çamaşır makinemiz ve aynı zamanda kurulama makinesi de oluyor kendisi. Şöyle göstereyim. Şu taraf çamaşır makinesi, bu taraf kurulama maki-, kurula, kurutma makinesi. Şuradan ayarlarını yapıyorsunuz. Şuradan açıyorsunuz. Bu normal yıkama. Bunu ve şunu kullanıyorum. Normal kurutmayı. Ayarı şuraya getiriyorum. Eğer bir gün kullanmanız gerekirse. <laughs> Burada çamaşır deterjanım, yumuşatıcım, bir adet bardağım. Şurada da tabaklarım var bu arada. Tabak, çatal, kaşık, çöpstik, bardak. Bunların hepsini Daiso'dan aldım. Bir adet bantımız lazım olur diye. Açılmamış. Bu odada vardı ve ne olduğunu bilmiyorum. Açıkçası ya koku giderici. Yok yani bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bunlar da odadaydı. Onların da ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen garanti veya hani şey kullanım kılavuzu gibi şeylerdir. Burada Türkiye'den getirdiğim silipi, onun üstünde buradan aldığım ıslak mendil ve çamaşır, ay bulaşık süngeri var ki bu ikisini de Daiso'dan aldım. Burada bir dörtlü priz var. Bu çok ponçik. <laughs> Yapay çiçek. Buradaydı. Odanın kendisini ben almadım. Şu duvar çok boş aslında. Bu duvara bir şey yapabilirlerdi bence. Çok yazık etmişler buraya. Buraya geldiğimizde de dörtlü priz var. Bu benim normal şarj aletim. Bu e, eski telefonumun şarj aleti. Eski telefonum şu oluyor. Ona da çünkü Türkiye hattımı taktım getirdiğimde. Burada bir adet Wi-Fi var. Her odada Wi-Fi oluyor. Kendi Wi-Fi'si. Ee, bazen bağlantı kopuyor. Bağlantı saçma bir şekilde kendi kendine çıkıyor, giriyor falan ama yani kullanışlı mı kullanışlı. <laughs> Wi-Fi mi Wi-Fi. Bu şekilde Wi-Fi'miz var. Burada benim bilgisayarım, iPad'im. Bunlar tabii ki her zaman burada değiller. Ben odayı düzenlediğim için burada. Yani bilgisayarım çoğunlukla burada. Aslında şu yukarı kaldırmıştım çünkü kullanmıyordum ama Bazı işlerim olduğu için indirmek zorunda kaldım. O günden beri işte bu burada kullanıyorum. iPad'im yatağın kenarında, burada, çantamda. O geziyor. Burada bir adet günlüğüm var. <laughs> Ne kadar doldurdun derseniz bilemiyorum. Neyse. Burada bir adet günlük ve bu günlüğü Artbox'tan aldım. Ee, bunları Daiso'dan aldım. Kullandım mı? Hayır. Kullanmadım. Özür dilerim. <laughs> Kullandım mı? Hayır, kullanmadım. Sarısı da çantamda ama bir işime yaramıyorlar. Yani aldım ama bir işime yaramıyorlar. Kamera çok ısındığı için şu an çekim yapmak çok zor. Burada çantam var. <laughs> Ve çantamın içinde kitaplarım var. Ay fişler mişler var, kusura bakmayın. Birazcık dağınık çantamın içi. Cüzdanım var. Powerbank'im var. Şurada çok tatlı e, şeylerim var. İğnelerim, pinlerim var. Şu üçünü buradan aldım. Şu Yonsei Üniversitesi'nin pini. İnşallah bulanık değilsindir. Bir saniye odaklamaya çalışalım. Hop. Şu Yonsei Üniversitesi'nin pini. Bu Seoul Sky'a gittiğimde Seoul Sky'dan aldım. Bunu da burada Hyundai Department'ta bir kitapçı vardı. Oradan aldım. Kore'nin geleneksel kıyafeti. Bunlar İngiltere'den. Burada Yonsei Dehakyo el kitabım, ajandam, defterim ve bir adet kitabım ve her güne bir ayet bir dua kitabım. Ve onigirim var. Bunu size göstermek için yemedim. <laughs> O kadar seviyorum ki bunu. Şimdi videoyu çekmem bittikten sonra yiyeceğim. <laughs> Bu arkadaşımın hediyesi, Japon arkadaşımın hediyesi. Japonya'dan getirdi. Japonya'ya gittiğinde bana ve sınıftaki arkadaşlarımıza bir poşet, küçük küçük poşetlerde abur cuburlar getirdi. Ondan kalma. Ee, masa kısmı bu şekilde. Şurada parfümüm var. Parfüm olmazsa olmaz. Masa kısmımız şu şekilde. Sonra bu tarafa döndüğümüzde şu şekilde bir komodin var. Şurayı makyaj bakım bölümü gibi düşünebilirsiniz. Makyaj malzemelerim, yüzüklerim, kolyelerim, işte fırçalarım. Şunu çevirelim. Koltuk altı rolonu, saatim, bileziğim, işte burada pamuğum, makyaj temizleme mendilim ve diş macunu var. Diş macunu neden burada derseniz ben de bilmiyorum. Kutu yalnız kalmasın istedim. <laughs> Sonra burada ilaçlarım var. Biraz dağınık gözüküyor ama aslında dağınık değil. <laughs> Burada ilaçlarım var. Şu poşetlerim var. Bu poşetler çöp poşeti arkadaşlar. Her bölgenin kendine ait şu renkte genel çöp poşeti oluyor. Yani hepsi bu renkte olmuyor. Bölgeden bölgeye kendi rengine göre, yani her bölgenin kendi renginde e, çöp poşetleri oluyor. Bu çöp poşeti Sodamungu bölgesinin çöp poşeti. on litrelik, yirmi litrelik var, beş litrelik var. beş litrelikleri beyaz. Sarı yemek poşetleri var ve e, şu an yok. Odayı toparladığım için çöpümü attım.
Şeffaf bir şey poşeti var. Geri dönüşüm poşeti var. Onu da genellikle şuraya koyuyorum çöp poşetini ve buraya atıyorum. Burada mobum var bu arada. <laughs> İşte buranın üstünde de şurada bir aynam var. Bu aynayı da Daiso'dan aldım. Burada küçük bakım eşyalarım var. Havlu kağıdım, su, sularım, göz bandım, klima kumandam, klimam burada. Sıcak da üflüyor, soğuk da üflüyor. Bazen yetersiz kalıyor, bazen çok iyi geliyor. <laughs> Değişiyor şöyle klima da bu şekilde. Ve burada etrafı tahta çevrili bir adet yatağımız var. Yatağın altında valizlerim var. Altında bir boşluk var. Yatağın altında valizlerim var. Ve burada da dolabımız var. Dolabımın yarısını boşalttım bu arada. Valizimi şimdi nedenini açıklayacağım birazdan. Yarısı boş hali bu. <laughs> Hatırlarsınız ne kadar eşya getirdiğimi. Bu şekilde dolabım var. Şurada kazaklarım. En üstte aslında pantolonlarım var. Ama pantolonlarımı azalttım ve kullanacağım, daha sonra kullanacağım ayakkabılarını koydum oraya. Şurada giydiğim kıyafetler var. Tekrar giydiğim, giydiğim, giyeceğim, tekrar giyinebileceğim kıyafetler var. Feracem var. Şu altta. Ha, bir de şemsiyem var orada, şemsiye. Şurada poşetler var. Daiso'dan, E-Mart'tan aldığım poşetler. Ve kazaklarım, pijamalarım, şallarım, atkılarım. Burada da askılanacak şeyler, askılanan şeyler. Burada seccadem var. Aslında seccadem genelde burada oluyor katlı bir şekilde. Fakat video çekeceğim için kaldırdım. Burada ıvır zıvırım var. Bir de şu alt dolabı göstermedim. Orada özel eşyalarım var. Neden göstermedim demeyin. <laughs> Ve o da bu kadar arkadaşlar. O da tam olarak bu kadar. Şimdi neden Goshiwon'umun videosunu mutfağı da gösterelim. Burada bir adet kurutma makinesi var. Odanızdaki çalışmıyorsa buradakini kullanabiliyorsunuz. Yemek atıkları için çöp var. Kurutma makinesi için çöp var. Buradan suyunuzu doldurabiliyorsunuz. Kahve alabiliyorsunuz. Şurada pirinç makinesi var. Pirinç var. Burada alet edevat var. Şu şekilde. Şurada bahsettiğim şeritler. Evet, şimdi. Şimdi neden oda turu videosu çektiğimi ve neden dolabımın yarısının boş olduğunu anlatabilirim. Şöyle, bu pazar günü taşınıyorum. Ee, bu oda gördüğünüz gibi çok büyük bir oda değil ve çok büyük olmaması... Aa, <laughs> şunu unuttum. Pencerem var. Hiçbir yeri görmeyen demeyelim. Yonsei'nin Cancer Hospital'ını görüyor. Yolu görüyor. Ve Yapılan bir bina, şu an halihazırda yapılan bir binayı görüyor. Şöyle bir penceremiz var ama ben bu pencereyi kullanmıyorum. <laughs> Şu an Goshiwon'umu çektiğimi ve neden dolabımın yarısının boş olduğunu hızlıca anlatayım. Çünkü taşınıyorum. Bir aylığına başka bir yere, oradan da başka bir eve geçeceğim. Ee, şöyle çünkü burası gördüğünüz gibi küçük. Ve küçük olması şöyle sorun. Yani bir noktadan sonra duvarlar üstünüze üstünüze geliyor. Gene de sorun değil. Gene de yaşanır, yaşanmaz diye bir şey yok. Fakat çok para ödüyorum. Küçük olmasına rağmen çok para ödüyorum. Mutfak olmaması benim için çok büyük. Yani mutfak var fakat e, benim sık sık kullanabildiğim bir mutfak değil. Su almaya genelde gidiyorum. Çünkü odadan çıktığım için yani başımı kapatmam gerekiyor. İşte üstümü giymem gerekiyor gibisinden üşeniyorum bu yüzden. Tamamen şahsi bir problem. Mutfakla hiçbir alakası yok. Bir de küçük basıyor beni. Ee, çok para ödüyorum. Şöyle şu kadar ödüyorum. dokuz yüz elli bin won ödüyorum ki bin yüz elli won'dan mı ne düşürdü bu fiyata. dokuz yüz elli bin won da yaklaşık yirmi küsür bin T L ediyor. Ve gördüğünüz kadar oda. Çok çok daha uyguna, çok daha güzel yerler var. Ben burayı şu şekilde tuttum. Ben buraya gelmeden önce hatırlarsanız ilk videomda bahsetmiştim. Ee, bir yer bulmak çok zordu. Beni çok germişti ve bulduğum yer, onu da anlattım bir videomda. Çok küçüktü. O da değiştirdim. Ve alelacele bir oda değişimi oldu benim için. Valizlerimi açmam gerekiyordu vesaire ki ilk kaldığımda, yani ilk buraya geldiğimde diğer odama göre iki katı büyüklükte olduğu için, hatta belki de üç katı büyüklükte olduğu için gözüme batmamıştı. Ama şu an e, ödediğim para, insanlarla konuştukça da bunun farkına daha çok vardım. Ödediğim para çok fazla böyle bir oda için ve kimle konuştuysam da çok daha uygununu bulabilirsin dedi. E, ben de son bir ay işte şöyle olacak. Mart ayından itibaren farklı bir eve geçeceğim arkadaşlarımla. Ondan önce de bir ayım var. O bir ay içerisinde de burada kalmak çok istemedim açıkçası. Ve okuldan yakın arkadaşımla, önceki videoda Ayşe abla görmüşsünüzdür belki. Ee, onunla ayrı bir eve çıktık. O da ayrı eve çıkmak istiyordu. Hongdae tarafında bir şey bulduk. Bir artı sıfır bir daire bulduk. İki kişinin kalabileceği ve e, mutfağı var. Banyosu, tuvaleti içinde, çalışma masaları, yatağı, işte televizyonu vesaire. Yani bildiğiniz ev. Ve kişi başı altı yüz bin won ödeyeceğiz. Yine çok mu? Çok diyen çok var. Çok diyen insan çok. <laughs> Ama e, bu tarafta Hongdae ve Seodaemungu tarafında çok değil. Çünkü bu tarafta çoğunlukla o kadar oluyor fiyatlar. Daha küçüğüne ben hani bir tane arkadaşımın daha fazla para verdiğini biliyorum.
Öyle söyleyeyim. O yüzden dolabımın yarısı boş. Yarısını da yarın ya da pazar günü toplayacağım. Kalan yarısını. Ve pazar günü taşınacağım. Hazır toparlamışken, dolabın yarısını boşaltmışken ve odayı temizlemişken size video çekmek istedim. Çünkü Goshiwon videosunu merak edersiniz diye düşündüm. Burayı şu şekilde tuttum. Go anlatmış mıydım emin değilim. GoBank diye bir site var. GoBank sitesinden One Room Tel ya da Ofistel bulabiliyorsunuz. Bunlar da şu oluyor. One Room Tel bu oluyor. Ofistel bundan daha büyük oluyor ama gene hani bu civarlarda oluyor. Ama bundan daha büyük oluyor diyebiliyorum. <laughs> Yalan olmasın. Two room'lar var bir de. Onlar da büyük daireler gibi. Genelde içleri boş oluyor. GoBank sitesinden e, önceki kaldığım yeri de GoBank sitesinden bulmuştum ama buraya gelip gördüm. Öyle bir fark var. Önceki kaldığım yeri gelip görme şansım yoktu. E, oradan buldum. KakaoTalk'tan konuştuk. İndirim yaptılar sağ olsunlar. O şekilde tuttum burayı. Ama tuttuğumdan beri zaten aşırı içime sinen bir yer olmadı. Çok para ödüyorum çünkü. Gerçekten çok para ödüyorum. Bu kadar ödenmemesi gerekiyor normalde. Bu şekilde. Başka anlatabileceğim bir şey var mı bilmiyorum. altı yüz bin won'da ne kadar ediyor? on yedi on sekiz bin küsür ediyordur muhtemelen diye düşünüyorum. Bu şekilde o da videomuz. Kameram çok ısındı. Ve çekimi zor oluyor şu an. <laughs> Sürekli kapanıp kapanıp duruyor. Ben sürekli başa sarmak zorunda kalıyorum. O yüzden bugünlük burada bırakalım. Yeni evin videosu da gelir. Fiyat performans açısından nasıl olduğunu da anlatırım bir zaman sonra. O şekilde. Başka anlatacağım bir şey yok sanırım. <laughs> Odam bu şekilde. Goshiwon dediğimiz bu. <laughs> Ve bu iyi bir Goshiwon <laughs> bu arada. Ee, çoğu Goshiwon çünkü F tipi cezaevi gibi oluyor. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.